Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. İzheb ente ve ahuke bi ayati ve la teniya fi zikri. İzheba ila firavuna innehu tagâ. Fekûlâ lehu kavlen leyyinen leallehu yetezekkeru ev yahşâ. İlâ ahiril ayat. Sadakallahul azim. Allahu Teala yaptığımız bütün ibadetlerimizi, hususen oruçlarımızı, teravih namazlarımızı, mukabelelerimizi, sayı zikirlerimizi kabul buyursun.
Amin.
Geri kalan Ramazan-ı Şerif'in günlerini ki Kadir Gecesi'nin olma ihtimalinin daha fazla olduğu günlere girmiş oluyoruz hemen hemen. Allahu Teala Kadir Gecesi'nden de son derece bizleri istifadeye muvaffak eylesin.
Amin.
Bayrama günahsız kavuşanlardan kılsın inşallah. Bu Ramazan-ı Şerif hürmetine, indirdiği Kur'an hürmetine, sevgili Habib hürmetine, onun ümmetine yardım eylesin. Onun ümmetinin aleyhinde olanlara da Rabbimiz fırsat vermesin inşallah Teala.
Gece
Evet. Musa Aleyhisselam'ın kıssasını anlatıyorduk. Firavun'a gönderişleri anına gelmiştik. Orada kaldık. Ama yani hayatını böyle sırayla takip ederse gerçekten Musa Aleyhisselam'ın 120 senelik bir ömrü var. Yani bitmeyen, anlatmakla bitmeyecek kıssalar var ömründe. Dolayısıyla biz bu akşam bu kıssayı ifade ettikten sonra, yani Firavun'la mücadelesini ifade ettikten sonra diğerlerini böyle atlamak zorunda kalıyoruz. Rabbim önümüzde günlerde geniş vakitler verir. Böyle ders ders inşallah kıssaları okumaya çalışırız.
İnşallah.
Evet. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ı kardeşi Harun Aleyhisselam'la beraber okuduğumuz ayet-i kerimede İzheb, sen git ey Musa, ve ente, sen git, ve ehuke, bir de kardeşin beraber, bir ayati, ayetlerimizle, yani peygamber olduğunuza delalet eden mucizeler vardı ya, asa ve yedi beyza, hani elini sokuyordu ışık. Bu gibi mucizelerimizle Firavun'a beraber gidin. Ve la teniya fi zikri, beni unutmakta hiç gaflet etmeyin, beni unutmayın, beni zikredin. İzheba ila firavun, ona gidin, innehu daga, o azdı. Fekula lehu kavlen leyyinen, ona yumuşak söz söyleyin.
Yumuşak söz söyleyin. Evet. Burada bir ifade vardı kitapta. Allahu Teala en azgın, Firavun en azgın. Ben Allah'ım diyor. Ma lekum min ilahin gayri diyor zalim adam. Ey Mısır'ın ahalisi, sizin benden başka ilahınız yok. Varsa putlar onlar küçük. En büyükleri benim diyor yani. Böyle bir azgın adam ama ona bile peygamberini gönderirken efendim nasıl anlatacaksınız?
Yumuşak değil.
Yumuşak anlatacaksınız. Çünkü tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır buyurmuş büyükler. Yani hidayet olacaksa yumuşaklıklı olur. Allahu Teala Celle Celaluhu işte orada bir alim buyuruyor ki Allahu Teala ne kadar merhametlidir. Kendisini ilah kabul eden bir kimseye bile merhamet ediyor da ulul azim bir peygamberini git de bu hidayet olsun da efendim paçayı ele vermesin diye büyük bir peygamberini ona gönderiyor. Böyle yapan bir adama merhametinden peygamber gönderiyorsa diyor kitabın sahibi, bir adam kendisi yumuşaklıkla İslam'ı anlatıyorsa acaba bu adama Allah'ın muamelesi ne olur yani? Değil mi? İlahlık taslayan Firavun'a merhametinden dolayı ululazim bir peygamberi hidayet bulsun diye o Firavun elçi gönderiyorsa yumuşak yumuşak anlatan adama Allahu Teala neler ikram edecek acaba? Allah bizi öyle eylesin.
Tamam.
İnşallah. Gittiler Firavun'a. Dediler ki tabi geçen denildiği gibi yani çok yerde Musa Aleyhisselam'ın kıssasını Allahu Teala çeşit çeşit anlatıyor. Firavun huzuruna gidiyor. Tabi burada var mı o? Kâle Rabbena innena nekhafu en yefruda aleyna ev en yedgâ. Dediler ki iki kardeş, ya biz bu Firavun'un adamlarından birini öldürmüştük. Şimdi bu bize yani azgınlık eder, bizi de öldürür yani gibi ifadeler kullandılar. Allahu Teala Celle Celaluhu tefsirde yani siyer kitaplarında buyuruyor ki ifade Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a dedi ki ey Musa, o Firavun seni öldürmek için 980 bin çocuğu öldürmedi mi?
Camideyim.
Peki ben seni onların arasından kurtarmadım mı? Annen sandukaya koyup Nil'e attığı zaman kurtaran gene ben değil miyim? Annene seni iade eden ben değil miyim? Adamı öldürdüğünde efendim kaçtın sen Mısır'dan. Bir peygambere damat ben yapmadım mı seni? Yani bu kadarları yaptım da hala yani Firavun'a gönderiyorum, orada ne yapacağım onu mu düşünüyorsun?
İnneni ma'akuma esma'u ve era. Başka bir ayette ben dedi yanınızdayım Allahu Teala. Esma'u ve era, konuştuklarınızı işitiyor ve görüyorum. Yardımcınız benim. Dolayısıyla kâle la tehâfâ. Buradaymış zaten ayet. Kâle la tehâfâ inneni ma'akuma esma'u ve era. Korkmayın, ben yanınızdayım, işitiyorum, efendim görüyorum. Gidin Firavun'a ve ona deyin ki biz Allah'ın peygamberleriyiz. Gittiler, durumu izah ettiler. Musa Aleyhisselam, Firavun dedi ki, ula sen kimsin? Ben Musa. Sen dedi uzun zaman bizde kalmadın mı? Kaldım. Vay nankör adam dedi ya Firavun. Vay nankör adam. Yani biz seni büyüttük. Sen kalleşlik yaptın. Bizim adamlardan birini öldürdün. Kaçtın buradan. Şimdi geldin peygamberlik taslıyorsun dedi. O da dedi yanlışlıkla oldu. Kardeş iki yani kavga edenleri arasını ayırırken iteledim, düştü. Ben de korktum, kaçtım. Ama Allah bana şimdi peygamberlik verdi ve beni sana tebliğ için gönderdi. Delilin nedir? Delilim, mucizelerimiz var, ispat edecek. Göster bakayım. O asayı bir attı yere, yani dilini yutacaktı derler ya, öyle korktu Musa Aleyhisselam. Bir de o elini sokup çıkardı, şaşırdı hepten.
Firavun mu korkuyor?
Firavun çok korktu. Dedi ki, ya dedi senin yaptığını korktu ama senin yaptığını bizim sihirbazlar da yapar. Sihirbazlık son haddede o dönemde. Dolayısıyla hemen adamlarını topladı. Ne yapalım? Sihirbazları toplayalım. Bununla mücadele etsinler. Yani bizim sihirbazlar bunu yenerler. Rivayetler çok farklı. 70 tane diyen var. Yani 10, 12 bin, 15 bin, 17 bin sihirbazın toplandığını söyleyen kitaplarda var. O kadar sihirbazlar toplandılar meydanda. Ama sihirbazlar dediler ki, kendilerine güveniyorlar tabii. Sihirde en üst mertebedeler. Dolayısıyla kim gelse yenecekler. Dolayısıyla dünyacı olduklarından dünyalık karşılığını almak istiyorlar. Peki dedi, bu adamı biz yenersek, Firavun'a diyorlar, bize bir ücret ödeyecek misin? Aa dedi ya, siz yenerseniz ben sizi benim en yakın adamım yapacağım ya. En yakın adam sizlersiniz. Firavun'un adamı olunca artık dünya güzel yani. Tamam dediler. Musa Aleyhisselam'la konuşmaya başladılar. Ey Musa, yani sen mi önce atacaksın yapacağın sihiri onlara göre, biz mi öyle atalım?
Musa Aleyhisselam dedi ki ilk önce siz yapacaklarınızı atın dedi. Onlar da efendim sihirlerini attılar. Yani bir takım ipler attılar ama o ipler yılanlar, akrepler oldu. Acayip yani insanların gözünde civa miva bir şeyler sürüyorlarmış. Yani normalde ip gibi ama insanların gözünde acayip korkunç bir şey oluyor yani. Hatta Musa Aleyhisselam bile onları gördü, korktu yani. Acayip şey yani. Ondan sonra Musa Aleyhisselam attı asasını. Evet, çok şey anlatıyor burada da. فَتَنَازَعُوا اَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ وَأَسَرُوا النَّجْوَى. Efendim buraları söyledik. En son Musa Aleyhisselam da attı asasını. قُلْنَا لَا تَخَفْ اِنَّكَ اَنْتَ الْاَعْلَى وَاَلْقِ مَا فِي yeminik. Ey Musa, sen de sağ elinde olan o asayı at dediği emretti Allahu Teala. Telkaf ma sana'u. O attığın asa onların dağlar gibi yüksek urganlar, yılanlar bir şeyler var. Onları bir anda yutacak. Yani asayı bir attı, koskoca ejderha oldu. Onların sihir diye attıklarını hepsini ne varsa yuttu ejderha. Ondan sonra gerisin geri oldu asa.
Allahu Ekber ya Rabbi.
O yuttukları nereye gitti belli değil yani. Yok etti onları yani. Onlar hatta diyor ki siyer kitaplarında o sihirbazların büyükleri diyor bir tanesine emir verdi küçük sihirbazlara. Musa şeyini atarken, asasını atarken sen onu bir kolla bakayım yani. Hali ne olacak yani? Hali ne olacak? O da kolladı. Ne yaptı? Ne yaptı dedi atarken? Bir şeyler okudu dedi. Yani dua etti. Sonra da dedi asayı bırakınca öyle büyük bir ejderha oldu ki kendisi de kendi asasından korktu dedi. O büyük sihirbaz dedi ki o zaman dedi bu sihir değil. Bu çünkü bir sihirbaz kendi yaptığından asla korkmaz. Çünkü ne yapacağını biliyor. Ama o asanın ne olacağını bilmiyor. Çünkü Allah yapıyor onu. O zaman dedi bununkine değil, sihir değil dedi. Gene mücadele ettiler tabii. Sonuçta bütün urganları hepsini yuttu. Gerisin geri asa oldu. Sonra Evet. فَاُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا. Bunun hakikat olduğunu, dolayısıyla peygamber olduğunu söylüyordu. Bu mucize ile de peygamberliği ispat edilmiş oldu. Bütün sihirbazlar secdeye kapandılar. Musa Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğuna iman ettiler. Hak çünkü bu. Kalu amennâ bi Rabbi Harun ve Musa. Biz Musa'nın ve Harun'un Rabbisine iman ettik dediler. Firavun da orada. Kal amentum lehu kable en azene lekum. Benden izin almadan ona mı iman ediyorsunuz dedi. Size dedi çaprazlama ellerinizi keseceğim, hurmalarda asacağım sizi dedi. Onlar dediler ki zararı yok. Yani daha yeni iman ettiler. Yeni iman ettiler ama imanları bir anda böyle hani mane aleminde fena fillah bekabillah diyoruz ya. O makamları bir anda aşıverdiler yani. Şu imana bak. İstediğini yap. Kafamızı keseceksin, kolumu, çaprazımı keseceksin, hurmalara mı asacaksın bizi? İstediğini yapabilirsin. Hatta ne dediler biliyor musunuz? İnnehu men ye'ti rabbehu mucrimen fe inne lehu cehennem. Yarın ahirete mücrim olarak, günahkar olarak giden kimselere cehennem vardır. La yemutu fiha ve la yahya. O cehennemin ateş yakacak ama ölmeyecek. Dünyada ateş yaktı mı ne yapıyor insan? Ölüyor. Orada ölmek yok. Ve men ye'tihi mu'minen kad amile saliha. Kim de iman ehli olarak gelse, salih amelde işlemiş olarak gelse, فَاُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى. Onlara ahirette büyük dereceler vardır diyorlar. Onlar. Diyor kitaplarda, sabahleyin Ullazim peygambere meydan okumak için kafir olarak gelen sihirbazlar akşamleyin kamil iman sahibi oldular ve şehit olarak Allah'a kavuştular. Allah bizleri şefaatle nail eylesin. Onun için bu sabah mı derste geçmişti ya, Allahümme erinil hakka hakken verzukne ittiba'eh ve erinil batile batilen verzuknel ictinabe. Ya Rab, hakkı hak olarak görebilmeye bizleri muvaffak eyle ve hakka tabi olanlardan kıl bizi. Batılı da batıl olarak görüp o batıldan sakınanlardan eyle bizi diye dua öğretti aleyhissalatu vesselam. Dolayısıyla Firavun onlara yapacaklarını yaptı. Musa aleyhisselam işte kıssa bitmez. Bak neler var şurada, yani Musa aleyhisselamın bundan sonraki hayatında neler var burada, onları böyle başlıklar halinde ifade edeyim. Evet.
Sihirbazların secdeye kapanması ve şehit olmaları. Orayı bitirdik. Asiye annemiz vardı ya Firavun hanım. O iman etti. Firavun ona bir sürü işkenceler yaparak şehit etti hanımını. Efendim Firavun dedi bana bir saray yapın da dedi Musa'nın Rabbisini bir göreyim. Kıssaları var bunların. Kızıldeniz, deniz yarıldı efendim değil mi Beni İsrail? Karşıya geçtiler. Tih çölünde uzun dönem kaldılar. Musa Aleyhisselam'a iman edenler puta taptılar, şey yaptılar, buzağı yaptılar, ona taptılar. Sonra tekrar vazgeçtiler. Ondan sonra Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'da Allahu Teala görmek istedi. Allahu Teala ona kelamını duyurmakla onu şereflendirdi. Bir ineğin kurban edilmesi kıssası var. Musa Aleyhisselam'a geldiler. Amcalarını öldüren iki tane yeğen, amcalarımızı öldürmüşler dediler. Bunların katilini bulun. Halbuki kendileri öldürmüş. Dolayısıyla bu kıssa var. Karun'un başına gelenler var. Kendisine bir iftira atıldı, zina yaptı diye Musa Aleyhisselam'a. Efendim bunun durumu var derken böyle acayip kıssalar var. Böyle bitmez yani. Ramazan'ı şuna da sırayla anca gider. Ancak şunu ifade edelim ve bu akşam böyle noktalayalım bu konuyu. Harun Aleyhisselam'ın vefat zamanı gelince diyor Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a durumu bildirdi. Ey Musa, kardeşin Harun'u, iki tane de evladı var, onlarla beraber al onları şöyle dağa doğru bir çık. Allahu Teala onlar daha çıkmadan cennetten güzel bir köşk, içi böyle acayip yatacak yerleri güzel olan bir köşk indirmiş. Cennetten. Harun Aleyhisselam onu görünce dedi ki ey Musa dedi ne güzel yatılır burada dedi ya. Evet, beraber gittiler, beraber yatalım dediler. Kardeş kardeş yattılar ama yattığı yerde Allahu Teala Harun Aleyhisselam ruhunu kabzetti. Musa Aleyhisselam onu orada yeğenleriyle beraber defnetti. Allahu Teala o sarayı tekrar aldı götürdü. Tabi böyle ikram etti Harun Aleyhisselam'a Allahu Teala Celle Celaluhu. Ölümü tattı yani, böyle farkında olmadan öldü yani. Dönünce Mısır'a kendi inanan kavmi dediler ki ya Musa Aleyhisselam gitti kardeşini öldürdü geldi. Beraber gittiler. Şimdi onsuz gelince öldürdü dediler.
Çünkü Musa onu kıskandı dediler. Çünkü Musa Aleyhisselam biraz sertmiş. Harun Aleyhisselam da son derece yumuşakmış. Yumuşak olduğu için ahalinin çoğu onu severmiş. Harun Aleyhisselam daha çok severlermiş. Kıskandı öldür dediler. Yani bu İsrail'le Beni İsrail, Yahudiler var ya, Allah şerrinden muhafaza eylesin.
Amin.
Musa Aleyhisselam ondan sonra 3 yıl daha yaşadı. Kendisinin ölümü hakkında da şöyle anlatılıyor. Bir dağ başına çıktı. Dağ başına. Efendim ama nerede? Kudüs Şerif'te. Kabri Şerif Kudüs Şerif'te Musa Aleyhisselam'ın. Oraya geldi. Orada melekler insan görünümünde kabir kazıyorlar. Ama yani saray gibi kabir. Dediler ki ya bu ne acayip kabir kazıyorsunuz. Ömrümde böyle kabir görmedim dedi. Yani yatasım geldi dedi yani.
Allahu Ekber.
<laughs> Madem dedi yatasın geldi yat dedi o zaman. Ama çimen, yeşillik, acayip bir kabir. Musa Aleyhisselam indi içeriye, uzandı. Allah-u Teala orada onun ruhunu aldı. Melekler kapattılar üstünü. Takriben ikisi de 120 yaşlarında vefat ettiler. Ama Harun Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'dan 3 yaş büyük. 3 senede önce öldü. Dolayısıyla ikisi de 120 yaşlarında iki kardeş vefat ettiler. Allah-u Teala bizleri şefaate nail eylesin. Allah-u Teala Kitab-ı Kerim'inde bizlere onlardan bahsetti. Biz de onları öğrenmeye, anlatmaya, kıssalarını okuyup hissedar olmaya çalışıyoruz. Allah-u Teala ahirette bizi onlarla beraber eylesin. Onlarla konuşsak ne güzel olur değil mi? Ya bizim Ummetder mescidimiz vardı. Arkadaşlara ben seni anlatıyordum bak. Arkadaşlar da buradalar. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin falan.
Biz de dinliyorduk diyelim.
Ha, ama güzel olur değil mi? Allah-u Teala nasip eder inşallah ya.
İnşallah.
Ölmem geldi ya.
<laughs> Allah muhafaza hocam.
Gerçekten bir anda onların yanında olmak gibi olduk yani.
Allah uzun ömür versin.
Allah ayırmasın inşallah.
Saray devam.
Amin.
Dünyada da ahirette de. Ruhları için ve şefaatlerine nail olmamız için Allah rızası için El Fatiha.
صلاة سنة. اللهم صل على سيدنا محمد.